Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde merkezi konumda çok güzel beş artı bir, üç ayrı ve cephaneden oluşan kapalı otopark güzel bir villa tanıtacağız dostlar. Villamızın girişinden başlayacağız. Bahçe tarafını vesaire tanıtıp yukarı geçeceğiz. Dostlar öncelikle villamız köşe başı konumda çok güzel bir villa. Şöyle girişten girdiğimiz zaman müstakil girişi var aynı şekilde, yanında hemen kapalı otopark girişi var. Sürgülü uzaktan kumandalı bir kapıyla açılan güzel bir kapısı var dostlar. Dostlar şunu da belirteyim, bu bölgede normalde Didim'de e, birçok bölgede pozitif çukuru yapılıyor. Burada e, kanalizasyon sistemi mevcut. E, artı olarak villamızda bir de arıtma, e, merkezi arıtma sistemi mevcut. Artı bir de kamera sistemi aktif dostlar. İçeride kayıtları yapılıyor. Dört tarafından kamera testiyle korunuyor. Dostlar girişten girdiğimiz zaman şöyle bizi geniş güzel bir veranda alanı karşılıyor. Burada otoparkımız var. Şurada hemen arkanda bayram. Onu da tanıtarak geçelim beraber. Burada güzel bir barbekü çalışması yapılmış. Bence bu burada değil de şu köşede yapılsaydı daha güzel olurdu. Güzel bir çalışma yapılmış burada. Girişimiz hemen burada, bir etrafı tanıtıp hemen gelelim bayram. Dostlar burada güzel bir e, peyzaj alanımız var. Siz isterseniz burayı yeşillendir, yeşillendirebilirsiniz. İsterseniz kendinize göre e, dizayn edebilirsiniz ya da çim ekebilirsiniz. Gayet güzel bir görüntü vermiş buradan. Yani burada ufak tefek bir şeyler ekip burada e, devam ettirebilirsiniz. Aynı şekilde burada hemen güzel bir veranda alanımız var. E, sürgülü bir P V C ile salona çıkıyor. Bahçe alanın tamamında kırk beşe kırk beş bir seramik çalışması yapılmış. Desenli bir dekor seramik çalışması yapılmış. Dostlar dış cephemizde şöyle güzel bir görüntü var. Gerçekten renk seçimi gayet güzel olmuş. Dış taraftan böyle dekoratif sıva yapılmış. Grenli bir boya yapılmış aynı şekilde. Evin tamamında dediğim gibi kamera sistemleri mevcut. Aşağılarda bir de fuga sistemi dediğimiz bir sistem yapmışlar evin tamamına. Bütün P V C'lerimiz interkom ısı cam sistemi mevcut. <clears throat> Antrasit rengi de P V C'ler. Dostlar dediğim gibi evin tamamında kamera test sistemleri mevcut. Buradan başlıyor ta diğer tarafa kadar bitişik nizam bir villa tanıtıyoruz dostlar. Bizim alanımız tam buradan. Şurada merkezi sistem arıtma sistemi mevcut. Burada bütün ev suyunuzu arıtıp ondan sonra eve veriyor. Gayet güzel bir sistem bence. Dostlar ayakkabımızı çıkaracağız. Evimiz full eşyalı çünkü. Daha üç yaşında bir villa tanıtıyoruz dostlar sizlere. Şöyle içeri girdiğimiz zaman bizi geniş güzel bir salonumuz karşılıyor. Ee, ev sahibimizin motoru da içeride dostlar. Ev sahibimiz Almanya'ya gitti. Güzel bir malzememiz var. Şurada hemen güzel bir televizyon ünitemiz var. Gayet güzel bir havuz led çalışması yapılmış. Ortada yuvarlak dünya şeklinde bir e, spot takılmış. Gayet güzel bir koltuk e, takımımız var. Dostlar şunu da belirteyim sizlere. İstenirse bu ev bu şekilde satılıyor. Yani bütün eşyalarıyla beraber. İstenirse eşyasız fiyatı da var. Hani siz bunu bizimle iletişime geçip öğrenebilirsiniz.
Dediğim gibi istenirse eşyalı, istenirse eşyasız satılıyor şu an bu ev. Hisar Mahallesi'nde merkezi konumdayız. Buradan Mavişehir'e beş dakika, Altınkum'a beş ile on dakika mesafede, Satur'a vesaire beş dakika mesafedeyiz dostlar. Merkezde marketlere vesaire yürüme mesafesinde çok güzel bir konumdayız. Dostlar şuradan mutfağımızı tanıtalım. altı kişilik güzel bir masamız var burada. Hemen burada şöyle göstereyim sizlere. Burada ocağımız, set üstü davlumbazımız, evyemiz, aynı şekilde mikrodalga ve fırın alanımız. Burada da buzdolabı alanımız mevcut. Gayet güzel bir dolap çalışması yapılmış. Diğer tarafta olduğu gibi burada tavanda güzel bir çalışma yapılmış. Yine bir yuvarlak spot, etrafında ledler. Aşağıdaki V C'mizi de tanıtıp hemen yukarı geçiyoruz. Aşağıda da güzel bir V C çalışması yapılmış. Salonda hemen. Bir de salonumuzun altının tamamında laminat parke çalışması yapılmış dostlar. Onu da belirtelim sizlere. Yukarı geçiyoruz. Gümüş renginde bir e, korkuluk, siyah tonlarında bir basamak çalışması yapılmış. Dostlar birinci katta şöyle uzun bir holumuz var. Şurada bir dolap çalışması yapılmış. Böyle bir gelsene sana zahmet bu tarafa şöyle. Burada bir dolap çalışması yapılmış. Çamaşır alanı yaratılmış dostlar. Burayı görüyoruz. Bir de bütün kamera sistemini buradan kontrol edebiliyoruz. Sistemimiz tamamında kayıt sistemi mevcut. Buradan tanıtalım. Dostlar biz bu P V C'mizi açamadık. Burada güzel bir balkonumuz var bizim. Şöyle köşe başına bakan güzel bir balkonumuz var. Burada yine üçlü bir koltuk konmuş sevgili dostlar. Buraya e, üç gözlü bir e, gardırobumuz. Hemen iki kişilik bir yatağımız. Ortaya bir avizemiz var dostlar. Güzel e, bir çalışma yapılmış gerçekten. Evin tamamına laminat parke yapılmış aynı şekilde. İkinci odamıza geçelim. Dostlar burada sadece bir küçük bir dolap konmuş. E, zeminde de yine laminat parke çalışması yapılmış. Burada da üç kişilik bir koltuk konmuş. Evin tamamına dediğim gibi ısı pompası tesisatı da düzenlenmiş dostlar. Siz isterseniz bu evi ısı pompasıyla da ısıtabilirsiniz. Sağdaki V C banyomuza tanıtıp bayram yukarı geçelim. Burası ortak V C banyo alanımız sevgili dostlar. Birinci katta bulunan ortak V C banyo alanımız. Güzel bir Hint lavabo yapılmış gerçekten. E, altmış yüz yirmi bir seramik çalışması, gold tonlarında bir duşakabin çalışması yapılmış. Fiskesi vesaire gayet şık görünüyor. Altta olduğu gibi yine üstte de laminat parke çalışması yapılmış. Orta katta üçüncü odamızda tanıtıp hemen yukarı geçelim sizlere. Bütün yatak odalarımız gerçekten geniş ve büyük. Yine aynı şekilde burada iki kişilik bir yatak konmuş. Ee, şöyle yatak başı yapılmış. Aşağıdan, duvardan, tavanlara vesaire. Dört tane klima mevcut dostlar. Onu da belirteyim sizlere. Şöyle buradan sürgülü bir e, kapı dolabımız var. Aynı şekilde. Dediğim gibi ev sahibimiz özel eşyası, eşyaları dışında herhangi bir şey almayacak dostlar. İstenirse eşyalı satılıyor, istenirse eşyasız. Bunu da belirterek sizlere yukarı geçelim yavaş yavaş.
Ben şu detayı da versene, çok güzel bir ayna var gerçekten merdiven başında. Gelirken ben onu belirtmedim, giderken belirtmek istiyorum. Çatı katındayız dostlar. Aynı şekilde bizi gold geniş büyük bir ayna karşılıyor. Yine çatı katındaki büyük odamızdayız dostlar. Aynı şekilde iki kişilik bir yatak olmuş dostlar. Buraya tek kişilik bir berjer. E, duvar boyu şöyle sürgülü bir dolap yapılmış. Gerçekten geniş büyük bir dolap yapılmış duvar boyu. Tabi bunun şöyle bir durumu da var dostlar. Biraz derin güzel bir dolap yapılmış buraya. Sürgülü gördüğünüz gibi duvardan duvara. Yine burada bir televizyon ünitesi alanı, bir de sünni güzel bir görüntü vermiş buraya çiçeğimiz. Güzel, geniş, büyük bir odamız var dostlar çatı katında da. Yine bir P V C ile manzaraya bakıyor. Şöyle göstersene bana biraz sana zahmet. Hani küçük de olsa bir deniz manzarası var dostlar. Dediğim gibi Mavişehir'e vesaire sadece beş dakika konumdayız. Çatıdan ufak bir deniz manzaramız var. Dün de sizlere Lebi Derya bir deniz tanıtmıştık. Hani elimizden geldiğince biz size yer sunmaya çalışıyoruz. Dostlar buranın çatısı açılmadı ama iskanları, evrağı herhangi bir eksiği yok. İstenirse bu çatıda açılabilir. Beşinci odamızda tanıttık. Şöyle sizlere buradaki alanı da göstermek istiyorum dostlar. Burada da geniş bir teras alanı var. Ev sahibimiz açmamış ama siz isterseniz açabilirsiniz. Yine burada da çatı katında da bir V C banyo alanımız var dostlar. üç ayrı V C banyo demiştik sizlere. Yine burada altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması, Hilton lavabomuz vesaire gayet şık görünüyor. Aslında bu evin üstü açılırsa çok daha güzel olacağına eminim. Çünkü konumu çok güzel dostlar. Hisar Mahallesi merkezi konumda köşe başı bir villa. Bitişik nizam. Şöyle terastan güzel bir manzarası olan bir villa tanıtıyoruz. Ben etrafı iyice gösterdim. Mayfair sitesinin hemen dibinde dostlar. Onu da belirteyim sizlere. Hani bilenler bilir, Hisar Mahallesi'nde Mayfair sitesi var. Onun hemen dibinde çok güzel beş artı bir bitişik nizam köşe başı bir villa tanıttık bugün sizlere. Dostlar sizler de bu ve bunun gibi birçok içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. İsterseniz e, diğer e, sosyal mecralar üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook ve TikTok üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. Dostlar dediğim gibi yine bütün kanallarda New Optimum İnşaat diye geçiyoruz. E, bugünlük de videomuzun sonuna geldik sevgili dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.